Merhaba efendim, son saatlerdeki gelişmelerle birlikteyiz. Neler yaşandı, dikkat çekici konular nelerdir, onlara değineceğiz. Tabii operasyonlar devam ediyor. Seçimler sonrasında da sıklıkla terör örgütlerine yönelik, çetelere, mafya yapılanmalarına yönelik, kaçakçılığa yönelik her alanda emniyetin ve jandarmanın operasyonları devam ediyor. Uyuşturucu üretenlere ve satanlara amansız baskınlar gerçekleştiriliyor. Bugün sabah erken saatlerde aralarında Mersin'in de olduğu kırk bir ilde uyuşturucu üreten ve satan kişilere yönelik baskınlar yapıldı. Çok sayıda kişi yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya uyuşturucu madde imalatçılarına ve satışını yapanlara yönelik Narkoçelik on iki operasyonunda iki yüz altmış sekiz kişinin yakalandığını açıkladı. Operasyonlar Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüklerince kırk bir ilde düzenlendi. Operasyonlarda sekiz yüz elli altı gram uyuşturucu madde ve yedi yüz doksan beş bin adet uyuşturucu hap ele geçirilirken iki yüz altmış sekiz sokak satıcısı yakalandı. Silah üreten ve ürettikleri silahları da satan kişiler takibe alınmıştı. Takip sonucunda adresler belirlendi ve baskınlar gerçekleştirildi. Çok sayıda silah, silah parçası ele geçirilirken yine çok sayıda kişi gözaltına alındı. Yasa dışı silah üretimi ve silah kaçakçılığı yapan organize suç örgütüne yönelik on bir ilde düzenlenen Mahzen yirmi sekiz operasyonlarında kırk bir kişi yakalandı. Mahzen yirmi sekiz operasyonlarında yüz otuz yedi tam otomatik uzun namlulu silah, üç yüz kırk tam otomatik uzun namlulu silaha dönüşebilecek silah parçası ele geçirildi. İstanbul, Ankara, Antalya, Düzce, Eskişehir, Kocaeli, Mersin, Sakarya, Samsun, Trabzon ve Yalova'da yapılan baskınlarda organize suç örgütü üyesi kişilerin yasa dışı silah üretimi ve ticareti yaptıkları, çok miktarda silahı bütün ve parça halinde naklettikleri organize suç örgütlerine ve uyuşturucu çetelerine silah temin ettikleri belirlendi. on bir ilde gerçekleştirilen Mahzen yirmi sekiz operasyonları sonucu kırk bir kişi yakalandı.
Üç kişi, ikisi baba oğul, diğerleri de arkadaşları define aramak için daha önceden de define aranması için mağara haline getirilmiş bir yere girdiler. Orada çalışma yapıyorlardı. Define aramak için o noktaya gittiklerini bilen yakınları haber alamadılar. Definenin arandığı köyün muhtarını arayan yakınları haber verdiler. Dediler onlara ulaşamıyoruz, telefonlarına cevap vermiyorlar. Muhtar jandarmayı da yanına aldı. Define aranan mağaraya gitti. Orada üç kişi ölü bulundu.
Kolay yerde. Şahısların ikisi e, en aşağıdaki kazdıkları bölgede. Hemen yukarısında da çıkış bölümünde de şahsın birisi eks vaziyette. Diğer ikisi şahsın e, görünüm olarak eks görünümde ama teyit etmek için e, yaşam bulgusuna bakmak gerekiyor.
Bursa'nın İznik ilçesi Gürmüzlü mahallesinde kaçak kazı yaparken jeneratörden sızan gazdan zehirlenen baba ve oğluyla birlikte arkadaşları hayatını kaybetti. Mağarada hayatını kaybeden üç definecinin Kocaeli'nin Gölcük ilçesinden Bursa'nın İznik ilçesine geldiği belirlendi. Tevfik Özdemir ve Okan Özdemir'in baba oğul İbrahim Ergün'ün de arkadaşları olduğu belirlendi.
İşte doğum yeri e, köy olan e, Gölcük'te ikametgah eden, e, sabah işte akşamdan beri haber alınamayan akrabaları tarafından tahminen de daha önceden beri bu işte yaptıkları bilinen kişilerin işte tahmini olarak burada oldukları tahmin edilip buraya gelip bakıldı olay yerine.
İznik ilçesi Gürmüzlü mahallesi Karadere mevkiinde baba, oğul ve bir arkadaşları daha önce kazılan bir mağarada yeniden define ararken kendilerinden haber alamayan yakınları durumu mahalle muhtarına bildirdi. Mahalle muhtarı Zeynel Çetin jandarma ekiplerine haber verdi. Mağara girişinde Tevfik Özdemir'in cansız bedeniyle karşılaşan jandarma ekipleri, iz sürme ve arama köpekleri yardımıyla mağara içerisinde hayatını kaybeden Okan Özdemir ve İbrahim Ergün'ün cansız bedenlerine ulaştı. Jandarma olayla ilgili gözcü konumunda başka kişilerin olup olmadığını detaylı bir şekilde araştırıyor. Seyir halindeyken otomobiliyle hız yapan ve farklı manevralar yapmak isteyen bir kişi aracının kontrolünü kaybedince yol kenarındaki durağa daldı aracıyla birlikte ve kendisiyle birlikte o durakta bekleyen altı kişi de toplam yedi kişi yaralandı. iki kişinin hayati tehlikesi devam ediyor.
Adana'da kontrolden çıkan otomobil otobüs durağına çarptı. Kazada ikisi ağır yedi kişi yaralandı. Kaza Çukurova ilçesine bağlı yüzüncü Yıl Mahallesi Doktor Sadık Ahmet Bulvarı'nda yaşandı. Otomobil sürücüsü Uğur A. seyir halindeyken farklı manevralar yapmak isterken kontrolü kaybetti ve aracıyla birlikte yol kenarındaki otobüs durağına çarptı. Kaza sırasında durakta otobüs bekleyen altı kişiyle birlikte otomobil sürücüsü Uğur A da yaralandı. Yaralılardan Osman K ve Metin C'nin hayati tehlikesinin olduğu öğrenildi. Mersin'de bir kaza yaşandı. Kaza yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri gitti. Ekipler araçta sıkışan ve yaralı kişilerle ilgilendikleri sırada o kazanın olduğu noktada ikinci bir kaza yaşandı. Mersin'de Yenişehir ilçesinde Sevgi Katlı Kavşak'ta yaşanan bir kazaya kurtarma görevi için giden itfaiye, sağlık ve emniyet ekipleri yaralılarla ilgilendikleri sırada olay yerinde ikinci bir kaza yaşandı. İkinci kazada herhangi bir ölüm ve yaralanma olmazken maddi hasar oluştu. Yine Mersin'de Yenişehir ilçesinde kontrollü olmayan, yani levhaların eksik olduğu ya da levha, trafik levhaları olmayan, ışık da olmayan bir kavşakta iki araç birbiriyle çarpıştı. Her iki araçta bulunan beş kişi yaralandı. Mersin'in Yenişehir ilçesi Çiftliköy mahallesinde on yedinci cadde ile otuz ikinci caddenin kesiştiği kontrolsüz kavşakta iki araç çarpıştı. Kazada beş kişi yaralandı. Yaralılar ambulanslarla çevredeki hastanelere kaldırıldı. Bölge sakinleri kavşakta sık sık kaza yaşandığını, birçok kez ilgili yerlere dilekçe vermelerine rağmen ışıklı veya levhalı uyarı sistemi kurulmadığını belirttiler.
Bir aracı çalıp sonrasında yüzlerine maske geçirip ellerine de tüfek alan kişiler bir kuyumcuyu bastılar. Kuyumcuyu silahla tehdit ederek etkisiz hale getirdiler. Kısa sürede çok fazla altını torbalara doldurdular ve yine çalıntı araçla olay yerinden kaçtılar. Kaçarken de o kuyumcu ve esnaf soyguncuların peşine düştü ama yakalayamadı. Soyguncular her yerde aranıyor. Giresun'un Bulancak ilçesinde bir kuyumcuyu soyan maskeli hırsızlar çalıntı araçla kaçtı. Giresun'un Bulancak ilçesinde bir kuyumcu maskeli iki kişi tarafından kısa süre içerisinde soyuldu. İnönü Caddesi üzerinde bulunan bir kuyumcu dükkanına ellerinde pompalı tüfekle giren iki kişi iş yeri sahibini etkisiz hale getirerek soygun yaptı. Soyguncu iki kişi çaldıkları altınlarla kuyumcudan çıkarken pompalı tüfekle havaya korkutmak için ateş etti ve çalıntı olduğu belirlenen bir araca binerek kaçtı. Mersin polisi bir istihbarat aldı. Kaçak araçların yedek parça amacıyla parçalanarak yedek parça şeklinde satıldığını belirledi. Yurda kaçak sokulan lüks araçların nerede tutulduğunu ve parçalandığını belirleyen polis baskın yaptı. Araçları ele geçirdi. İki kişiyi de gözaltına aldı. Mersin polisi yurt dışından gümrük kaçağı olarak getirilip yedek parça olarak kullanılan araçlara yönelik çalışma yaptı. Akdeniz ilçesinde bir oto tamirhanesi tespit edildi. Adresi operasyon yapan polis, yurt dışından getirilen, parçalanıp yedek parça olarak satışa sunulmaya başlanan piyasa değeri on milyon T L olan dört gümrük kaçağı aracı ele geçirdi. Operasyonda iki kişi gözaltına alındı. Şimdi ilginç bir haber. Filmlerdeki gibi, eski Türk, Türk filmlerindeki gibi özellikle Zeki Alasya ve Metin Akpınar'ın, e, Kemal Sunal'ın, Halit Akçatepe'nin, diğer Türk sinemasının e, duayen önemli isimlerinin oynadığı Köyden İndim Şehre filminde olduğu gibi Hatay'da bir çiftçi bahçesini traktörüyle çapalarken bir şeye, bir taşa, bir küpe daha doğrusu takıldı çapa. O küp parçalandı, içerisinden de Roma dönemine ait altınlar çıktı. Ve o çiftçi hemen jandarmaya haber verdi.
Hatay Antakya Saçaklı Mahallesi'nde bahçemde bu sikkeleri buldum. Bunları da buldum. Devletime teslim etmek istiyorum. Gerekli yetkililer bize ulaşsınlar.
Hatay'ın Antakya ilçesi Saçaklı mahallesinde traktörüyle zeytin bahçesini çapalayan çiftçi İsmet Kaya, küçük bir küp içerisinde yirmi iki adet altın sikke buldu.
Traktörümüzle sürüyordum. Ee, çapaya bir tane kırık testi den geldi. İnip baktığım zaman içinde altın vardı. Altın sikke vardı. Onları aldım. Devletimize teslim ettim. Ee, Bizans dönemine ait yirmi iki tane altın sikke çıktı. Biz zeytin hasadının iyi olmasını beklerken topraktan bize altın sikke hasat ettik bu yıl. Ee, bütün akrabalarımız bizleri aradılar. Bütün akşam telefonlarımız susmadı. Akrabalarım dedi işte devlete teslim etmekle en iyisini yaptın. Bazıları öyle yorum yaptı. Bazıları farklı yorumlar yaptı tabii ki de. Niye teslim ettin işte, niye kuyumcuda gidip satmadın? Daha iyi para ederlerdi. Biz tarihimize sadık olmak için, yani tarihimizin ortaya çıkması için bunları devletimize teslim ettik.
Şimdi efendim yirmi iki Nisan'dan itibaren Mersin-Adana arasında tren seferleri yapılamayacak iki sene boyunca. Tabii vatandaşlar mağdur olacaklar. İşte bu mağduriyeti en aza indirmek amacıyla belirli noktalarda Mersin Büyükşehir Belediyesi otobüs seferlerinin sayısını artırdı ve bazı hatlara da yeni seferler koydu. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları, yüksek standartlı demiryolu hattı inşaatı çalışmaları nedeniyle Adana-Mersin arası tren seferlerini iki yıl boyunca durdurdu. Mersin Büyükşehir Belediyesi kısa sürede bu konu için önlem aldı. Mersin-Yenice arasında faaliyet gösteren yüz kırk bir nolu hattın ve Tarsus-Yenice arasında faaliyet gösteren iki yüz altmış dört nolu hattın sefer sayısı artırıldı.
E, tek amacımız halkımızın kesinlikle bu istikamette, bu güzergahta mağduriyet yaşamamasıydı. O yüzden de bu güzergahta daha önceden e, faaliyet gösteren yüz kırk bir nolu Mersin Arıklı hattımız vardı. E, bunu tek yönde on seferini artık tek yönde on sekiz sefer, yani günde sekiz sefer arttırarak da iki araçtan da altı araca çıkarttırdık. Böylece normalde iki saatte bir sefer yapan e, hattımız sabahları yarım saat, e, öğlen aralarında saat başı Arıklı'dan Yenice bölgesinde Mersin'e kadar kesintisiz bir şekilde geleceklerdir. Aynı zamanda bu istikamette e, hizmet veren yerel firmalarımız da vardı. Dört ayrı yerel firmamızın da bunlarla da tek tek koordine ederek de hatlarını ve seferlerini sıklaştırmalarını ve güzergahlarını revize etmelerini e, sağladık.
Aynı şekilde e, Yenice bölgesinde Tarsus'ta da bir yolculuk vardı. Zaten halihazırda iki yüz altmış dört nolu hattımız vardı. Bu hattımız bilindiği üzere Üzümlü Kavşak'tan kalkıp Kleopatra Kapısı, Makam Demirkapı ve Yenice istikamete gitmekteydi. Bu hattımızda on günlük on seferi tam yirmi üç sefere çıkarttık takviye ile beraber. Tarsus'un içinden ilk defa e, faaliyete koyacağımız iki yüz altmış üç nolu hattımız, yani Tarsus Üniversitesi, e, Atatürk Parkı, Çağ Üniversitesi şeklinde e, adlandırıldı. Ve bu aracımızda yaklaşık iki araçta günde on on iki sefere yakın e, faaliyet gösterecek. Böylece Tarsus'un merkezinden ilk defa Çağ Üniversitesi'ne de e, öğrencileri taşımış olacağız.
Şimdi efendim e, dünü bugüne bağlayan gece Tokat'ta e, iki deprem ard arda yaşandı. E, depremler herhangi bir zarara neden olmadı ama Tokat ve etrafındaki illerde, ilçelerde paniğe neden oldu. Tokat'ta ve çevresinde tedirginlik hala devam ediyor. Tokat'ta dört nokta yedi ve dört nokta bir büyüklüğünde ard arda iki deprem yaşandı.
Biri altı geçe deprem oldu. Zaten yeni uzanmıştım evde. Bir gürültü koptu. Gürültü kopunca ben binaya kamyon falan çarptı zannettim. üç beş saniye sürdü ama buzdolabı yerinde böyle durmuyor. Hopluyordu yani. Ondan sonra deprem olduğunu fark ettim. Deprem olduğunu fark edince hemen dışarı çıktım çocuklara falan deprem oluyor diye şu anda da sokaktayım. Sokaktayım işte.
Sivas ve Yozgat başta olmak üzere çevre illerde de hissedilen depremlerde olumsuz bir durum oluşmazken Tokat'ta üç ilçede okullar tatil edildi.
Sallandı, bir artçı geldi işte, neyse ne olduğunu tam olarak anlayamadık. Aşağı indik yani.
Şu an tedbir amaçlı.
Tedbir amaçlı aşağı indik. Bilmiyorum yani daha artçılar olacak mı olmayacak mı onu tam olarak bilmiyoruz şu anda. Allah sonumuzu hayır etsin yani. Allah'tan gelen bir şey diyeceğimiz bir şey yok.
Saat biri beş geçiyordu. Yatak sallandı. Sallanınca bir an yerimizden kalktık. Kızlarım da vardı küçük iki tane. Onları da aldık ve dışarı çıktık. Şu anda bekliyoruz.
Şimdi dünyada yaşanan ilginç olaylarla programımızı sona erdiriyoruz. Bizde kalın, hoşça kalın. Nijer'de bir otolastikçide aşırı şişirilen lastiğin patlamasıyla metrelerce havaya fırlayan tamirci ağır yaralandı. Hindistan'da yolda hızla ilerleyen iki motosiklet kafa kafaya çarpıştı. Sürücülerden biri hayatını kaybetti. Bir otoyolda park halindeki motosikletlilere bir araçtan kopan lastik çarptı. Lastik kadın motosiklet sürücüsünü ağır yaraladı.
İçerisinde yolcu bulunan bir minibüs benzin istasyonunda aniden alev aldı. Kapıyı açmaya çalışan sürücünün yardımına çalışanlar koşarken araçta bulunan yolcular camları kırarak araçtan panikle dışarı çıktı. Yaşananlar güvenlik kamerasına yansıdı. Cezayir'de bir yerel kafede dinlenen kişiler duvara çarpan bir aracın yarattığı tehlikeyle ölümden döndü.
İçel T V, Mersin'in Haber kanalı. Yerel haberin güçlü sesi. İçel T V, Mersin'in Haber kanalı. Yine bizi izleyeceksiniz.